Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show'un 56.sı düzenlendi biliyorsunuz. 4 günlük bir maraton, dünya çapında bir organizasyon. Birbirinden değerli de firmalarımız var tabii burada. Türkiye'de üretim yapıp dünyaya ihracat yapan, iç pazara yine birbirinden güzel takılar üreten firmalarımız var. O firmalardan bir tanesi de Gozlan Kuyumculuk ve Gozlan Kuyumculuk şirket ortağı Sayın Tarık Atakur'la birlikte konuşacağız Gozlan'ın çalışmalarını. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sizler de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Tabii özellikle İstanbul Jewelry Show'da hem standınızla hem standdaki yoğunlukla dikkatleri üzerinize çektiniz. Özellikle tabii size de sormak isterim. 4 günlük bir maraton nasıl geçti sizler için fuar?
Evet, aslında tamamen beklediğimiz gibi geçmedi. Parça farkından dolayı, yani kilogramda oluşan parça farkından dolayı ne yazık ki ihracat biraz sekteye uğramakta. Ama ona rağmen katılım iyiydi. İran'dan gelen misafirlerimiz yaşamış olduğu sıkıntıdan dolayı hava sahası kapatıldığı için biraz bir düşüş oldu ama genel itibariyle fena değil diyebiliriz.
Özellikle tabii söylediğiniz gibi biraz gündem fuarda altında fiyat farkları oldu. Onunla birlikte tabii Gozlan'ı da biz tanımak istiyoruz. Çünkü çok önemli değerli parçalar üretiyorsunuz, takılar üretiyorsunuz. Neler üretiyorsunuz sizden dinlemek isteriz.
Biz şöyle içi boş dediğimiz şarnel ürünler, kelepçeler, bileklikler, zincir, şal, elinde görmüş olduğunuz el yapımı. Yani aklınıza gelecek birçok ürün üretiyoruz. Pırlanta, gamımız gayet geniş yani.
Kaç ayar ağırlıklı daha çok?
Her ayar var.
Her ayar var.
Evet, her ayar yapabiliyoruz. Kendimiz ürettiğimiz için ayarla alakalı herhangi bir problemimiz yok.
Peki iç piyasa ve ihracat ağırlığı olarak bakarsak daha çok ihracat mı ağırlıkta yoksa iç piyasa mı daha çok ağırlıkta?
Evet, daha çok ihracat ağırlıkta.
Hangi ülkeler var? Daha çok hangi ülkelerle çalışıyorsunuz?
Orta Doğu ülkeleri, Avrupa, yani dünyanın birçok yerine gidiyor ürünlerimiz.
Gidiyorsunuz. Tabii özellikle Türkiye'nin kuyumculuğu gün geçtikçe gelişiyor.
Evet.
Bununla birlikte 2024 biraz dalgalıydı ama 2024 sizler için nasıl geçti?
Dediğiniz gibi biraz dalgalı geçti. Bu parça farkından dolayı aslında biraz sekteye uğramakta. Yoksa Türkiye'nin el işçiliği, yani pırlantalı olsun, takı olsun, altınla alakalı olsun, bizim el işçiliğimiz dünya genelinde geçerlidir. Bunu bütün dünya bilir. Ne yazık ki izlenilen yanlış politikalardan dolayı bir miktar böyle sekteye uğramakta, bir an önce düzelmesini temenni ediyoruz.
Altın kotası, ithalattaki altın kotasının kalkması, altın fiyatlarının uluslararası piyasalarla aynı seviyeye gelmesi tüm firmalarımız için önemli herhalde.
Evet. Kesinlikle bütün ihracatçılar için önemlidir. Birkaç firma için değil, bütün ihracatçılar düşünülerek bence adımlar atılmalı.
Tabii yeni yılda geliyor yavaş yavaş. Yeni yılda yeni hedefler olacak mı? Yeni pazar hedefleri var mı? Özellikle ihracatta veya fuar takvimi olarak nasıl bir takvim izleyeceksiniz?
Tabii ki İtalya başta olmak üzere Dubai, dünyanın birçok yerinde fuarlara katılıp faaliyetlerimizi devam ettireceğiz.
Üretim tamamen şu an Türkiye'de, değil mi?
Evet.
Burada üretiyorsunuz.
Evet, İstanbul üretimi.
Ve daha sonra da tüm dünyaya burada üretilen takıları pazarlıyorsunuz.
Pazarlıyoruz. Evet, yani Türk üretimi diye gururla gönderiyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkürler. İyi günler.
Çok sağ olun.
Çok